GZT Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Ben Doğukan Gezer, GZT yayın yönetmeniyim. Gazze'ye dair ilk günden bu yana, 7 Ekim'den bu yana yaptığımız kriz yayını devam ediyor. Tabii kriz birçok yeni krize gebe. Her canlı yayın bağlantısında YouTube'da izleyicilerimizle farklı bir konuyu irdeliyoruz. Son günlerde de aslında Refah sınır kapısında yaşananları ele alıyoruz. Bir de bağlantımız olacak. GZT YouTube abonelerini, takipçilerini tanıdığı bir isim. Uluslararası İlişkiler Danışmanı Ahmet Yasir Feten Mısır'da. Kendisinden hem sahada neler gördü gözlemlerini soracağız. Hem de son günlerde aslında İsrail'in bilindiği gibi Refah'a yönelik saldırıları var. Hatta Ramazan'ın ilk haftasında işaret etti daha yoğun saldırı için Mısır'a bir şekilde sınır kapısını açmaya ve Gazze'leri içeri alması için sıkıştırmış durumda. Bunun da aslında sahaya yansımasını soracağım. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Geliyor değil mi sesimiz?
Geliyor, evet. Sesim alabildiniz mi?
Hocam aslında şunu sormak istiyoruz ilk olarak. Sizde birçok yayınımız oldu. Refah'ı çok net bir şekilde anlatmıştınız ama bilmeyenler için anlatalım. Nasıl bir kentten bahsediyoruz? Ne kadar kısmı Mısır'da, ne kadar kısmı Gazze tarafında? Nasıl bir ortam var şu an orada?
1979 yılında İsrail ile Mısır'ın anlaşmasından sonra, Camp David anlaşmasından sonra İsrail Refah sınır kapısının kuzey bölgesinden, Akdeniz'den güneye, yani bugünkü Filistin'in işgal edilmiş toprakları olan Eylat'a kadar bir düz bir çizgi çizdi. Bu çizgiyi de yukarıdan aşağı doğru indirdi. Gazze'nin 14,5 kilometrelik olan kısmı da Gazze'nin Mısır arasındaki olan sınır tarafı oldu. Tabii bunun yanında bölmüş olduğu coğrafyada beraber yaşayan birçok halk vardı. Bunlardan en önemlisi şu anda da günümüzde çok konuşulan yer olan Rafah. Rafah aslında baktığımız zaman bizim şu anda dinleyicilerimizin de izleyicilerimizin de bildiği üzere Mısır Rafahı ve Gazze Rafahı diye bir cümle, bir tabir kullanıyoruz biz. Rafah'ın iki tarafı bulunmakta. Bunun sebebi de İsrail'in o anlaşma sonrasında yukarıdan aşağı çizmiş olduğu çizgiyle beraber bu tarafın ikiye bölünmesiyle oluşuyor. Halbuki Mısır Rafahı, Gazze Rafahı birbirinin akrabası, birbirinin orada bulunan kişilerin kardeşi, amcası, dayısı, yani birbirine akraba olan kesim. Daha sonrasında İsrail 1979'dan sonra, anlaşmadan sonra 2005 yılına kadar iki kapının tam bu, hatta görüntülerde bazen geliyor Gazze içerisinden Mısır sınırı diye Mısır askerlerinin devriye attığı nokta, dar bir nokta. O noktada İsrail nöbet tutuyordu. Oranın adı da Philadelphia ve Salahaddin Koridoru olarak geçmekte. Daha çok Salahaddin Koridoru olarak kullanılan, yani Salahaddin Caddesi'ne izafeten Salahaddin Koridoru olarak kullanılan bu isimle beraber İsrail orada 14,5 kilometrelik alanda Devreye atıyordu. Tabii 2005 yılında anlaşma yapılan diğer bir anlaşmayla İsrail burayı devriye kısmını Mısır'a devretti. Mısır'a devrederken de Mısır'a orada 750 polis bulundurma şartı, asker de değil, burası önemli bir nokta, polis olarak belirledi ve polislerin orada kalırken üzerinde bulundurduğu, polislerin üzerinde bulundurmuş olduğu mühimmata kadar silahtır, araç gereçtir, kaç tane zırhlı araç, kaç tanesi diğer farklı araçlardan oluşacak şekilde onlara da tahdit koydu. Bu yapılan anlaşma sonrasında Mısır orada devreye atmaya başladı. Şu anda da günümüzde en çok konuşulan yerlerden birisi de ve İsrail'in girmekle tehdit ettiği, yani Philadelphia koridoruna, Selahaddin koridoruna girerse ne gibi sonuçlar doğuracağını tartıştığımız o nokta 2005'te Mısır'ın kontrolüyle başlayıp günümüze kadar devam eden nokta. Yaklaşık 20 yıldır Mısır o koridoru elinde bulunduruyor.
Aslında çok konuşuluyor dediniz. Girerse ne olur İsrail? Nasıl girer önce aslında onu soralım. Şu an nasıl bir nüfus var orada? Çünkü bilindiği gibi sıkışmış bir durumda Gazze, Filistin halkı. İsrail'in adı önce bir önümüzdeki adımı ne olabilir bölgeye ve Mısır neyle karşılaşabilir bu bölgede?
Tabii ki Mısır şöyle olayı bir de 7 Ekim'den bu yana kısa bir özetle geçmek istersek, Mısır, İsrail'in kapı açması, İsrail
İnternet bağlantısında ufak bir kopukluk oldu ama tekrardan hocamızı bağlayalım dilerseniz. Tam da aslında onu konuşuyorduk. 7 Ekim'den bu yana sınırda yaşanan o hareketlilik, sıkışmışlık hali. Bilindiği gibi İsrail önce ortadan bir yarma kara operasyonu, biz kara saldırısı diyoruz, başlattı. Sonrasında Gazze'nin kuzeyine bu kara saldırısını devam ettirdi ama sonrasında güneye, Refah, şu anda da yayında bahsettiğimiz alana kendisini yöneltti ki Filistin'in aslında yoğun bir şekilde sıkıştığı, biriktiği ve kaldığı bölge bu Refah kenti Mısır'ın hemen sınırında oluyor ve de bilindiği gibi ne olacağı da aslında önümüzdeki süreçte belli olacak. Hocamız tekrardan yayına geldi. İnterneti kopmuştu.
evet.
Mısır'dan bağlanıyor. Altını çizelim. Hocam devam edebiliriz.
Koptu herhalde. Yani Mısır'ın tehditleri, İsrail'in tehditleri Mısır'ı biraz daha tatbikat noktasına itti. Ve 79'da imzalanan anlaşmanın önemli maddelerinden bir tanesi de Sina'yı 4 bölgeye bölüyordu. Elif, B, Dal, Cim Arapçası olarak. Şeyde de A, B, C, D olarak böldüler. A, B, C bölgeleri Mısır'ın Sina'sını 3'e böldü.
Hı hı.
D bölgesi de İsrail'in Filistin toprağını işgal ettiği bölgede hemen o çizgi yukarıdan aşağı inen çizginin doğusunda bulunan bölge.
Hı hı.
Burada Mısır'a A bölgesi, B bölgesi, C bölgesinde belli başlı asker, polis, yani bulunduracağı mühimmata kadar yine sınırlamalar getirildi. Şu andaki durum ise baktığımız zaman İsrail bu Philadelphia koridoruna girmek için açık net deklarasında bulunmuştu. Ve Mısır burada büyükelçisini çekme kararı aldığını iletti.
Amerika'nın devreye girmesiyle de Mısır bu kararı durdurdu. Ancak tabii şöyle de bir durum var. İsrail Amerika'nın da baskısıyla ve savaşa girerse, eğer Philadelphia koridoruna girerse Mısır'ı karşısına alacağından dolayı İsrail şu yolu tercih etme olasılığı yüksek. Temennimiz o ki tercih etmemesi. İsrail maalesef Rafah'ın güneyinden Philadelphia'nın koridor bir şekilde, paralel bir şekilde yukarı doğru Akdeniz'e doğru bir hatta ilerleyebilir. Eğer bu ilerlerse maalesef İsrail Filistin'in Rafah'tan giren yardımlarını da iyicene tamamen kontrol altına tutmuş olur. Zaten giren yardımlar hem Kerem Ebu Salim kapısında, hem Sofa kapısında, hem yetmedi Mısır'la İsrail arasındaki El Avca kapısında kontrol edilirken bunun aslında bu kontroller sonrası Rafah'taki ve Han Yunus bölgesindeki 1.6 milyon mülteciye ulaşacak yardımların da tamamen kontrolünü ele geçirmiş olur. Gazze'yi zaten İsrail güneyden kuzey-güney istikametinde 45 kilometre ve diğer tarafta da 9-11 kilometre arasında değişen hat arasında kontrol altında tutuyordu. Hem denizden hem kuzeyden hem doğudan. Güneyden kontrol edemediği tek nokta Mısır'ın Rafah sınırıydı. Eğer burayı da ele geçirirse İsrail Gazze'yi tamamen, yani o Refah sınır kapısını da devre dışı bırakırsa tam anlamıyla ve savaş durumunda bir abluka ve orada bir büyük bir soykırıma doğru ilerleyecek gibi görünüyor.
Peki hocam diğer senaryodan bahsedelim. Mısır bu baskılara boyun eğdi ya da karşı yanıt üretemedi ve de kapıyı açtı. Nasıl bir tablo görürüz yine? Siz de bölgedesiniz. Nasıl beklentiniz var?
Şöyle, Mısır Sina bölgesinde daha öncesinde bir DAEŞ terörü ortaya çıkmıştı 2014 yılında. Mısır bu DAEŞ terör örgütüyle beraber Sina bölgesinde birçok yerde askeri harekat düzenledi ve Mısır'ın Sina bölgesindeki oradaki oturanları farklı bölgelere göç etme durumunda kaldı. Bu insanlar hem DAEŞ saldırılarından hem Mısır'ın yapmış olduğu askeri operasyonlar neticesinde bazı yerlerinden göç etmek durumunda kaldılar. Tabii burada altını çizmek istediğim nokta, buradaki önemli husus DAEŞ'te olan mücadelede Mısır burada bir kararlı mücadele verdi. Tabii bunun sonunda Sina'nın Rafah tarafı, yani Rafah tarafındaki bulunduğu bölgedeki birçok yer yerle bir edildi DAEŞ tarafından. DAEŞ burayı yerle bir ettikten sonra orada birçok arazi dümdüz hale geldi ve şu anda El Cezire'de bir aslında video paylaşmıştı. Sina bölgesinde belli başlı mekanlara Mısır tarafı büyük duvarlarla bir alan oluşturuyor. Tabii bu alanı oluştururken herhangi bir açıklama gelmedi Mısır tarafından. Mısır bu duvarı hangi amaçla oluşturduğuna dair açıklama gelmediğinden Şu anda yapabileceğimiz yorumlardan bir tanesi olası göçte Filistinlileri belli başlı yerde koruyup onları orada bakma durumundan kaynaklanabilir bu duvarın yapılması. Öteki taraftan yine Arap kaynaklı, Mısır kaynaklı bir haber kanalının vermiş olduğu bilgi daha var. Bölgede Rafah'ta, bu Rafah'tan göç ettirilmek, DAEŞ sebebiyle göç etmek zorunda kalan birçok insan için yapılan yeni evler var, yeni binalar var. Buraların yine aynı şekilde Filistinlerin yerleştirebileceği konusunda yine basında dönen bazı haberler bulunmakta. Yani olası göçte aslında baktığımız zaman Mısır ufak da olsa bir hazırlık yapıyor. Bu hazırlığı büyütürse Mısır, İsrail tarafına aslında ben göçe hazırım deme anlamına geldiğinden dolayı İsrail, Mısır tarafı bunu biraz daha örtülü yapıyor. Bu konuda da hak vermek gerekir aslında Mısır tarafına. Çünkü karşıda 1.6 milyon ve yerinden edilirse Filistin davası ile ilgili birçok sorunun ortaya çıkacağı, ardından Mısır'ın kendi misak-ı millisiyle ilgili birçok sorunu doğuracağı bir konuyla ilgili ve İsrail'in bölgede ilerlemesiyle ilgili birçok sorunu ortaya koyacağından dolayı Mısır bu konuya hassas davranıyor. Bir de ben burada şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mısır'ın geçmişte Antik Mısır, bildiğimiz Kahire başkent değilken, Luxor'ken kendilerinin savaş alanı olarak belirledikleri nokta hep Gazze ve sonrası olmuş ve Celile bölgesi olmuş. Yani aslında Mısır Sina'dan başlıyor ve Mısır bunu aslında basında ve devlet nezdinde gündeme getiriyor. Mısır'ın Misak-ı Millisi diye tabir edeceğimiz nokta Gazze'nin bulunduğu bölge. Eğer Gazze'den gelebilecek tehlike Mısır'ı şu anda tehlikeye atar gözüyle bakılıyor ki bu tarihte Mısır bunu yaşamış. Mısır bunu aynısını tekrar etmemesi için Sina'daki sınırını korumak amacıyla Gazze'de ulaşabilecek herhangi bir kriz Mısır'ın kendi istikrarını da etkileyeceğini düşünüyor. Yani geçmişten aldığı dersle ilerliyor Mısır burada. Ve Mısır buradaki duruşu genel olarak Filistinlerin yerinde kalması ve İsrail'in katliamı durdurması ve içeri giren askerlerin, Gazze'nin içerisine giren askerlerin topraklarından, Filistin topraklarından geri çekilme istemesi.
Hocam peki Mısır'ın bu süreç içerisinde aslında çok da yoğun bir diplomasi trafiği var. Hem Türkiye ile olan yeni ilişkilerini sormak istiyorum. Yansıması nasıl oluyor? Hem de diğer Arap ülkelerinin Mısır'ın bu sıkışmışlık durumuna tavrı, yaklaşımı nasıl?
Tabii bizim uzun yıllar bir Mısır'a boşluğumuz oldu. Bu 2013'teki askeri darbeden sonra Mısır'da ciddi bir boşluk oluştu Türkiye ile Mısır arasında. Bu birçok şeyin kaybederken şu anda iyileştirme çalışmalarıyla güzel taraflara evriliyor. Mısır'da zaten baktığımız zaman geçmişten güne, yani 800'lerden ben biraz tarihi atıfta bulunmak istiyorum burada. Yani 800'lerin başında Tolunoğulları ile başlayan bir Türk yönetimi var Mısır'da. Aralıksız bir şekilde devam edip 1917'ye kadar devam ediyor. Yani şurada önemli olan nokta burası. Biz Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu olsun, diğer Türk devletleri olsun Anadolu'ya girmeden önce Mısır topraklarına girip Mısır'da devlet kurmuşlar. Biz aslında Mısır'da Türkler olarak Anadolu'dan daha eskiyiz. Ve şu andaki toplam hesaba baktığımız zaman 100 yıl daha yaklaşık Mısır'da daha eskiyiz. Yani bu ne demek? Mısır'la olan bağlarımız, Mısır'la olan ilişkilerimiz halk nezdinde, devlet nezdinde çok önemli bir yer tutuyor. Hatta yine geçmişten yaşadığımız olaylardan önce örnek verecek olursak, ben Euro 2008'de buradayken Mısırlıların Türkiye maçlarını bizim Türkiye'deki herhangi bir maç takip edilen ortamda takip ettiklerini gördük ve bunlara şahit olduk. Ve sevinmelerini, bizim sevinmelerimiz bunların sevinmeleriydi. Yani buradaki halkın birlik, beraberliği ve geçmişteki o tarihsel birlik şu anda ileriye yönelik çalışmalarda ve devlet nezdindeki çalışmalara olumlu etkisinde bulunacağını düşünüyorum. Ve bunu zaten anlaşma sonrası hemen gelmiş bulunmamız hasebiyle kapıdan geçişler olsun, diğer noktalar olsun zaten kolaydı. Ama daha bir sıcak karşılama ve olumlu bir tarafı var bu geliş gidişler noktasında. Siyasi tarafa bakacak olursak ve diğer bölgesel olarak bakacak olursak, siyasi tarafta da şu anda Mısır olası bir savaş durumunda Dışişleri Bakanımızın da yaptığı açıklamaya göre Mısır'a tedarik edilebilecek olan SİHA'lar konusu Mısır'ın elini oldukça güçlendirecektir. Bu herhangi bir olası bir harekat ya da olası bir savaş sıçraması durumunda. Türkiye bu konuda anlaşma sonrasında ve anlaşmanın öncesinde de taahhüt ettiği SİHA konusunda yaptığı anlaşma sonrasında da olası bir Sina'ya savaşın sıçraması durumunda Mısır'ın yanında olacağını, imajını ve onun aslında göstergesini bize geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle bize bunu göstermiş oldu. Bu önemli bir noktaydı. Diğer taraftan Arap ülkelerinin duruşları ise şu anda İsrail'de yapılan katliam, İbrahim Anlaşmalarıyla Arap ülkelerinin birçoğunun elini ayağını tabiri caizse bağlamasından ötürü ufak ufak ses çıkarmaya başlayan Arap devletleri olmaya başladı. Özellikle Körfez ülkelerinden. Bunun sebebi ise taban etkisi çok güçlü ve bölgedeki kapatılan Süveyş kanalından kaynaklı ekonomik etkiler yine aynı şekilde çok güçlü tarafa geliyor. Öteki taraftan neticede bu...
Yine bir kesinti oldu ama. Evet, Ahmet Yasir Feten konuğumuz Mısır'dan bağlanıyor. Yer yer internet kesintisi oluyor. Tekrardan bağlanmaya çalışacağız. Bu arada YouTube kanalına gelen yorum kısmındaki soruları da kendisine yönelteceğim birazdan. Limanla alakalı, İskenderiye Limanı ile alakalı gündeme dair birkaç soru gelmiş. Hocam direkt geldiyse onu da yönelterek devam edebiliriz.
Evet.
Koptu herhalde, tekrardan bağlandık.
Heh. Evet hocam, aslında şunu, chat'e gelen sorulara da biraz bakalım istiyoruz da son günlerde hani Türkiye'nin de ziyaretiyle birlikte bir haber gündeme geldi. İskenderiye Limanı'nın devriyle işletilmesiyle alakalı. Nedir oradaki sahadaki yansımaları, neler gördünüz?
Ya şu anda İskenderiye Limanı ile ilgili olumlu ya da açık bir deklare yok Mısır basınında. Ben haberi gördüğüm zaman Mısır tarafını da taradım.
Hı hı.
Herhangi bir Mısır tarafından deklare edilen bir durum yok. Türkiye'de de aynı şekilde resmi kaynaklardan bir deklare edilen bir durum yok. Şu anda bunu izleyip görmek açıkçası daha doğru olacaktır.
Hocam peki şunu sormak isterim. Türkiye'yi anlattık ama diğer Arap ülkelerini söylüyorduk. Orada biraz bağlantı kesildi. Beklentiniz ne? Hangi ülkenin daha aktif olması, bu sorunun çözülmesi ya da eğer bir karşı reaksiyon gösterecekse burada bir aktör olma konusunda?
Şu anda baktığımız zaman Ürdün'ün aslında eli kolu çok bağlı durumda. Biraz dar, sıkışmış durumda Ürdün. Öteki taraftan Suriye'deki savaş durumu gözümüzün önünde.
Hı hı.
Irak'a baktığımız zaman siyasi istikrarsızlık ve İran'ın milislerinin çok aktif rol aldığı ve Amerikan üslerine saldırdığını görüyoruz.
Hı hı.
Burada bize Körfez ülkelerinden Yemen var. Yemen'in durumu belli. Umman'da aynı şekilde Şii etkisiyle çok fazla İran'ın kontrolünden de çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. Bunun yanında Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Kuveyt duruyor. Katar'ın zaten olayın başından bu yana olayda çok aktif, yani 7 Ekim'den bu yana Filistin konusunda çok aktif rol aldığını biliyoruz. Ve Katar buna olduğu şekilde devam edecektir güçlenerek. Suudi Arabistan son zamanlarda çok önemli açıklamalarda bulunuyor. Savaşın durması halinde, savaşın durması için Filistin devletinin kurulması şartını, Filistin devletinin kurulmasının önemli olduğunu söylüyor. Çünkü Filistin devleti olmadan biz İsrail'le...
Yine bir bağlantı koptu. Uluslararası İlişkiler Danışmanı Ahmet Yasir Feten konuğumuz, Mısır'dan, Kahire'den bağlanıyoruz. Bu arada yayını izleyenler röportajlarımıza da Ahmet Yasir Feten'le yaptığımız röportajlara da göz atabilir. Tam bölgeye dair aslında hem sahadaki gerçekleri hem biraz da bunun yansımalarını konuşuyoruz deyip tekrardan bağlandık. Genel bir değerlendirme alalım hocam.
Evet.
Sonrasında yavaş yavaş noktalayabiliriz.
Kusura bakmayın, yayın biraz internet probleminden dolayı kopuyor.
Evet.
Genel değerlendirme olaraksa Mısır şu anda bu yapmış olduğu anlaşmalar neticesinde, 79'daki yapmış olduğu anlaşma neticesinde askeri birliklerini kısıtlayan anlaşmaları biraz açmış durumda. Sina'daki varlığını gün geçtikçe arttırıyor. Hem askeri açıdan hem mühimmat açısından. Bunun yanında Kuzeyden güneye doğru ciddi bir askeri hareketlilik söz konusu. İsrail'in olası bir saldırı durumunda buna da hazırlık için Filistinlilerin orada kıskaçta kalıp sıkışmaması için Filistinlilere de ayrıca bir yer hazırlamakta. Yani aslında Mısır şu anda gerekli hazırlığı yavaş yavaş sessizce gerçekleştirmekte. Mısır'ın içinde en büyük sıkıntısı şu anda Mısır gündeminin en büyük yoğun meşgalelerinden bir tanesi ülkedeki ekonomik sorunlar, ekonomik problemler. Bunun içinde en büyük göstergelerden birisi dolar. Doları da en büyük ülkeye getiren etkenlerden biri Süveyş Kanalı'ydı. Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi geçen gün açıklama yaptı, 2 gün önce zannedersem. Süveyş Kanalı'ndan dolayı Süveyş Kanalı gelirlerinin %40-50 oranında düştüğünü belirtti. Bu Mısır için çok ciddi bir rakam baktığımız zaman. Çünkü ülkeye sıcak dolar para girişinin en önemli kaynaklarından bir tanesi. Ve Mısır şu anda kara borsayla banka kurunu denetleme, denkleştirme yani eşitleme için çalışmalar sürdürüyor. Ve kara borsayı da kontrol için çok büyük cezalar, çok büyük yatırımlar, yaptırımlar getirdi aslında. Mısır hem ekonomisiyle uğraşırken diğer taraftan da Sina tarafındaki olası bir saldırıya karşı savaş için hazırlık yapıyor ve bunun yanında olası bir göç için tekrardan Filistinler için hazırlık yapıyor. Yani böyle bir durumda ben şuranın altını özellikle çizmek istiyorum. İki İslam ülkesi yani Mısır olsun, Filistin olsun, diğer bölgeler olsun ve birbirine ortak değerleri olan Türkiye'de bunun yanındayken Mısır'ı burada dövmek yerine yanımızda tutmak ve Mısır'ın yanında durmak, her ne kadar şartlar ne olursa olsun Filistin konusunda ortak bir duruş sergilemek hem Filistin'e hem de bu bölge ülkelere ve ülkemize fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Hocam son olarak şunu da soralım, bitirelim. Mısır'ın askeri anlamda İsrail'in vereceği bir tepkiye yanıtı ne olur? Sınırı açmadı ve de bir çatışma ortamı belki de oldu. Askeri anlamda nasıl değerlendiriyorsunuz Mısır'ın bu mukayese gücünü?
Mısır aslında baktığımız zaman askeri olarak çok güçlü. Yani sayı olarak gerçekten güçlü. Sayısı oldukça fazla Mısır'ın. Bu Mısır 79'da aslında askeri sınırlandırma getirmişti İsrail tarafından Mısır'a. Mısır bunu farklı bir yöntemle çözme yoluna gitti ve yine asker sayısını koruyor. Ve bunun yanında mühimmat olarak baktığımız zaman Sovyetler döneminden kalma, daha sonra Amerika ile yapılan anlaşmalar sonrasında Amerika'dan alınan mühimmatlar ve Türkiye'nin son dönemde vaat etmiş olduğu, verecek olduğu mühimmatlar Mısır'ın elini daha da güçlendiriyor. Tabii burada İsrail tek başına mı saldıracak yoksa Gazze örneğinde olduğumuz gibi Amerika'sıyla, diğer devletleriyle beraber mi saldıracak? Ki bu saldırmaması bizim temennimiz. Ya burada önemli olan nokta burası. Ve mühimmat konusunda da Mısır'ın elini güçlendirecek taraf her zaman Mısır'a bu konuda destek olmak. Yani Mısır'ın askeri açıdan, sayı açıdan herhangi bir problemi yok. Ancak mühimmat açısından baktığımız zaman Gazze'de kullanılan, İsrail'in kullanmış olduğu silahlar olsun ve birçok yerdeki kullanmış olduğu silahlara baktığımız zaman, mühimmatlara baktığımız zaman, tesir gücüne baktığımız zaman Mısır'a mukayeseyle tabii ki daha etkin görünüyor. Ancak Mısır da bu konuda boş durmuyor. Gerekli önlemlerini de şu andan itibaren tedarik ediyor.
Hocam çok teşekkürler değerli katkılarınız için. İstanbul'a geldiğinizde tekrardan sizi GZT Haber Merkezi'nde ağırlamak üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah.
Uluslararası İlişkiler Danışmanı Ahmet Yasir Feten konuğumuzdu, Mısır'daydı. Mısır Kahire'den bir bağlantımız oldu. Biz de GZT olarak önümüzdeki hafta Mısır'da olacağız. Bilindiği gibi bir ambulans kampanyası vardı yürüttüğümüz Gazze için. Bu ambulansların uğurlanma programına katılıyor olacağız. Yayınlarımız oradan devam edecek. Gazze'ye dair kriz yayınlarımız sürüyor. Her YouTube'daki canlı bağlantımızda farklı bir gündemle, farklı bir krizle aslında karşınıza geliyoruz. Yayınlarımızın devam edeceğinin altını çizerek abone olmanızı davetini yapalım. Aynı zamanda bütün platformlarda, sosyal medyada kullandığınız tüm platformlarda da yayınlarımıza, sıcak haberlerimize devam ettiğimizi diyerek bugünlük yayını noktalayalım.